Etkilenen yurttaşlarımıza yardımlarımızı Büyükşehir'in tüm olanaklarını seferber ettik.
Abi şu araya girebilir miyim?
sekiz Şubat gece bir yirmide başlayan mesaimiz bugüne kadar yaklaşık iki yüz elli çalışma arkadaşımızla devam etti. Bu çadır kentimizde iki yüze yakın çadırımız var. Şu anda bine yakın afetten etkilenen yurttaşımız konaklıyor. Ve İzmir Büyükşehir Belediyesi tüm olanaklarıyla, tüm olanaklarını seferber, seferber ederek buradaki bin kişilik afetten etkilenen yurttaşımızın üç öğün yemeği, barınması, giyinmesi, ısınması ihtiyaçlarını tüm olanaklarıyla karşılamaya gayret ediyoruz. Başka çocuklar için altı gündür çocuk oyun alanı oluşturduk ve kadın etkinlik alanı oluşturduk. Ziyaret etmenizi arzu ediyoruz. Ee, ve buralarda uzmanlarımızla doğrudan yürütüyoruz. Sosyal hizmet uzmanlarımız, psikologlarımız, sosyologlarımız ve çocuk gelişimcisi arkadaşlarımız, Büyükşehir bünyesinde çalışan arkadaşlarımız doğrudan sahada görevli. Ee, söylediğim gibi aşevi personelimizden destek personelimize, temizlik personelimize kadar iki yüz elli çalışma arkadaşımız şu anda bu çadır kentte İzmir'den gelip hizmet üretiyor.